Merhaba, ben Taner Aksel, Belentepe Çiftliği sahibi. Hoş geldiniz çiftliğe. Mayıs başındayız ve çiftliğin aslında en yoğun dönemlerinden, en güzel dönemlerinden bir tanesi. Doğa canlanıyor, uyanıyor ama bu arada bizim de bahçelerde çok işlerimiz var. Ee, bu dönemle birlikte aslında ana amacımız yaz, sonbahar, kışa kadar çiftlikte yaptığımız çalışmaları sizlerle paylaşmak ve doğal bakım, doğal üretim süreçlerimizi bir miktar elimizden geldiği kadar anlatmak ve benzer çalışmalar yapmak isteyenler için de fikir sahibi olmalarını sağlamak. Şu anda gördüğünüz geride Doğancı Baraj Gölü Bursa'nın içme suyunu sağlıyor ve baraj gölü seviyesi bayağı yükseldi. Endişe ediyordum çünkü Ocak'ta çok düşük seviyedeydi. Ocağa kadar da yeteri kadar yağmur almadık ama ondan sonra kar ve yağmurlar bolca geldi erken bahar süreçlerinde. Bugün de hafif hafif böyle bir çisenti oldu. Yağmur bekliyoruz ama yağmur gelmeden önce de bahçede bayağı bir işlerimiz var. Şimdi bir gezinti yapalım ve Mayıs başlangıcında bahçede neler var, neler yapıyoruz anlatmaya başlayalım.